Yaşlı cinselliği devam eder ama gençler gibi değil, kapasitelerinin sınırlarını da bilmek noktasında sorun yaşayabiliyorlar. Yani gecede 3 kere 5 kere seks yapmaları tabii ki mümkün değil. Her pozisyonda seks yapmaları tabii ki mümkün değil. Belirli pozisyonları yönetmek ve kontrol etmek zorundalar. Cinsellik aslında farklı bir boyut değiştiriyor. Boyut değişir. Daha duygusallığa, daha temasa, daha zihin durumuna bağlı bir değişiklik olur. Diğer taraftan neye dikkat etmeniz gerekiyor? Yani o fiziksel aktiviteleri ve sınırlarınızı bilmeniz gerekiyor. Diğer taraftan fiziksel kapasitedeki değişiklik olurken hayattan beklentilerimiz ve isteklerimiz de değişiyor. Çoğunlukla birçok beklentimizi yaşlandığımız zaman karşılamış oluyoruz zaten. Yaş almış çiftlere zihinsel durum, fiziksel kapasite değişimi, bu üç konu, diğeri de hayattan beklentideki ve rollerin değişimiyle ilgili konulara tabii ki dikkat etmek gerekiyor.